Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Thunderbolts filminin fragmanı yayınlandı. Fragmanda yeni bir ekip toplandı. Bu konuda yanlış anlaşılan kısımlar olabilir. O yüzden özellikle bu kısma biraz fazla değineceğim. Marvel evreninde Hulk gibi güçlü diyebileceğimiz bir karakter olan Sentry göründü. Avengers Building'de kimin olduğu gösterildi ve daha bir sürü güzel şey var aslında. Dört gözle beklenen bir film olmayabilir belki ama eski aksiyonlara yeniden dönecekmiş gibi bir izlenim bıraktı bende. Şimdi zaten kısa bir incelemeyle fragmanda gördüklerimi ve düşüncelerimi paylaşacağım. Tabi video içeriğinin spoiler niteliği taşıyabileceğinin uyarısını da şimdiden yapayım. Sonra Çağrı ayıp etti olmasın. Bir de gitarist Kari güzel bir yorumla süper teşekkür yollamış. Kankacım çok teşekkür ederim destek için, kesene bereketleri söylemiş olayım ve konumuza geçecek olursak. Şimdi fragman bir baba kız buluşmasıyla başlangıcı yapıyor. Bu sahnede Alexi kapıda Yelena'nın olduğunu anlayınca hemen ortalığı toparlamaya başlıyor. Üzerine bir şeyler alıyor. Bulaşık deterjanı kullanarak dişlerini parmağıyla yıkıyor. Yani fırçalamıyor çünkü burada, o yüzden yıkıyor diyorum. Kapıyı ondan sonra açıyor. Burada Alexi kötü durumda olduğunu sanki kızına göstermek istemiyor diye toparlanmaya çalışıyor. Normalde kızı Yelena babasının şu an yaşadığı evden çok daha kötü durumda olduğu zamanları bilmiyor mu? Biliyor. Ama burası o günler gibi değil. O yüzden karakter sanki kızına güçlü baba olarak görünmek istedi diye böyle yapıyor. Ama kızı Yelena da boş bir karakter değil. Babasının ne kadar sıkıntılı bir süreç geçirdiğini muhtemelen anlamış. Bu süreç acaba annesiyle alakalı olabilir mi diye düşündüm. Tabi herhangi belirgin bir şey şu an için yok. Yelena'nın kendisini boşlukta hissettiğini anlatırken üç tane önemli sahne gösterildi. Bir tanesinde karakterin kendisi bir göreve gidiyormuş gibi hazırlanmış ki zaten açıklamasında da belki göreve çıkarsam kendime gelirim diyordu tam o kısımda. Bir tanesinde Winter Soldier mahkeme salonuna giriş yapıyordu. Bu mahkemenin kiminle alakalı olduğu belli değil. Arka planda görebileceğimiz bir karakter var mı diye gözlerimi kısarak baktım, Photoshop yaptım ama bu şekilde bir sonuca ulaşamadım. Bucky'nin yüzünü gördüğümüzde de arkasında bir sürü kameranın, gazetecinin olduğunu gördük. Bu da bana şunu düşündürdü. Gösterilen üçüncü sahnede de John Walker bir tane bebeğin yanında oturmuş kendisiyle ilgili haberlere bakıyordu. Haberde de kendisiyle ilgili kötüye dönüşmenin anlatıldığı yazılar vardı. İşte kahramanın düşüşü diye başlıyor ve John Walker'ın moralini bozacak şekilde devam ediyor. O yüzden Bucky'nin dahil olduğu davanın Walker'la alakalı olabileceğini düşündüm. Ama bu olmaya da bilir çünkü Thunderbolts filmi bu filmden hemen önce çıkacak. Orada farklı bir gidişat ayarlanabilir. Onda uyarısını şimdiden yapmış olayım. Ayrıca bu sahne Yelena'nın amaç yok gibi bir cümle söylediği zaman gösteriliyordu. Karakterin Falcon and the Winter Soldier dizisinde yaptıklarından sonra düşüşüyle galiba o da amacı dahil her şeyini kaybetmiş. Sağlam bir kahraman olma şansını elinin tersiyle itmişti. Aynı şekilde Falcon and the Winter Soldier dizisinin sonunda da Walker'ın yanına Valentina gelmişti.
Kendisini tanıtıp kartını bırakmıştı orada. Seni aradığım zaman telefonu aç, kalkan konusunda da endişelenme diye söylüyordu Walker'a. Ki bu hareket hem diğer karakterlerle buluştuğu zaman taşıdığı kalkanı açıklamış oluyor, hem de oraya gönderilme sebebiyle alakalı ufak bir ipucu vermiş oluyor. Hızlı bir patlama sahnesi ayarlamışlardı. Burası Yelena'nın eğer işlerime odaklanırsam içimdeki boşluk da düzelir sandım dediği kısımda odaklandığı iş olabilir. Sonra da bir yere baskına gidiyordu. Burada iki kişiye kurşun sıkıp öldürüyor baya baya. Bu sahnede ben biraz şaşırdım. Çünkü Agatha dizisinde de çıplaklık sahnesi vardı. Şimdi bir de adam öldürme olaylarını tekrardan göstermeye başladılar. Sanki Marvel'da bir şeyler değişiyor, sertleşiyor gibi duruyor. Devamında da karakter kolilerin, dosyaların, kağıtların falan etrafa yayıldığı bir tane odaya giriyordu. Burada baktığı kağıtlarda grafikler, çizimler, planlar, hatta bir iki tane yazının olduğu poster gibi bir şey de var. Posterde The Watchtower ismi yazıyor. Bir de bir tane tarih var. Altında da tam okunmasa da sanırım Please do not release, yani lütfen salmayın gibi bir şey yazıyor. Açıkçası neyi salmamaları gerektiğine bir yorum yapamadım ben. Watchtower ismiyle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu isim çizgi roman evreninde Sentry'nin ana üssü, kendi gerçek evi gibi bir şey. Bu yer Manhattan'da Cloak adında bir tane yapay zeka ile kontrol ediliyor. Bu yapay zeka bütün iletişim hatlarını kontrol ediyor ve eğer şüpheli bir işlem tespit ederse veya bir konuşma tespit ederse hemen Sentry'ye haber veriyor. Sentry de olay yerine gidiyor. Olayı en özet şekilde böyle anlatabilirim. Fragmana dönecek olursak da Yelena odayı incelemeye devam ederken John Walker'dan başlayarak farklı farklı karakterler kendisini birer birer göstermeye başlamıştı. Az önce söylediğim gibi John'da yeni bir kalkan var. Bu kalkanın ayarlanması Valentina adlı hanım abla sayesinde oluyor. Ghost da Taskmaster'da yeni kostümlerle sahneye geri dönmüşler. Taskmaster'ın Yelena yerine diğerlerine saldırmasını anlayabilirim. Hani onların bir iletişimleri, bir yakınlaşma durumu olmuştu. Ama Ghost neden Walker'a saldırıyor ya da onu es geçip Taskmaster'a saldırıyor bilemedim. Sanırım burada herkesin herkese odaklandığı, herkese saldırdığı bir kaotik sahne yaşanıyor. Ve bu kargaşa Marvel'ın çizgi roman evreninden sinema evrenine getirilmesi en çok istenen karakterin görünmesiyle duruyor. Sentry karakterinin kim olduğuyla alakalı video kanalda mevcut. Açıklama ve info bölümündeki linklerle videoyu izleyebilirsiniz. Ancak konuyla alakalı olduğundan kısa bir içerik olması adına şunları söyleyeceğim. Sentry'nin iki tane orijin hikayesi mevcut. İlk anlatıma göre Robert bir yerde profesör asistanı olarak geçiyor. Kendisine zorbalık yapan birisine karşılık vermek amacıyla profesörün yaptığı serumu içiyor. Olayı bu şekilde. İkinci anlatım daha popüler ve gerçek anlatım olarak geçiyor. Orada da Robert adlı arkadaş madde bağımlısı genç bir çocuk olarak çıkıyor ortaya. Kafayı bulmak istediği için laboratuvarın bir tanesine rastgele giriyor ve orada bulduğu maddeleri içmeye başlıyor. İçtiği maddelerden bir tanesi de Weapon X ve yeniden doğum projesinde görev almış olan bir profesör hazırlamış. Serum bu arkadaşa bir milyon güneşin patlamasına eşdeğer bir güç veriyor. Zaten World War Hulk hikayesinde Hulk'la kavga ederken Hulk'ın kendisini tutmamasının sebebi de bu. Nasılsa rakibim güçlü, bam güm vurabilirim diye yumruklarını saydırıyordu. Tabi Sentry de ona karşı kum torbası gibi durmuyor.
O da aynı şekilde kendisini tutmadan Hulk'a karşılık veriyordu. Neyse devam edelim. Fragmanda karakterlerin bulunduğu odanın kilitlendiği gösteriliyordu. Burada galiba arkadaşları havasız bırakmaya çalışıyorlar. Hani onun için bir sistem ayarlamışlar, onu kullanıyorlar. Hemen ardından Yelena yerdeyken bir şeye odaklanmış. Lan bu ne gibi bir cümle söylüyordu. Buradaki şaşkınlığın ve tepkinin sebebi olarak aklıma ilk gelen şey Sentry oldu. Herifin daha sonra tek başına dışarı çıktığında gösterdiklerinden herhalde o çıkarmıştır dışarı diye düşündüm. İlk başta herifin kutu içinde saklanıyor olmasının sebebinin de güçlerinin henüz ortaya çıkmamasından kaynaklı olabileceği aklıma geldi. Ya da karakter güçleri sahip ama henüz o farkında değil bunların. Her yeri kapatıp içeridekileri öldürmeye çalışınca da karakter güçlerinin limitlerini zorlamaya başlayarak duvarları yıkıp dışarıya bir çıkış kapısı açtı. Aklıma gelen sistem bu. Dışarı çıktığında Robert Reynolds'ın üzerinde bir yırtık yoktu. Çünkü askerler silahlarıyla nişan almamışlardı henüz. Üzeri delik deşik edilmesi olayı da o yüzden direkt bu sahnede üst üste gerçekleşti diye düşünüyorum. Bu olayla da Robert Reynolds'ı Sentry'ye çeviren serumun alınmış olduğu anlaşılıyor aslında. Çok değinmeye gerek var mı bilmiyorum ama Loki'nin asasının sergilendiği bir çeşit yardım yemeği benzeri bir etkinlik düzenlenmiş. Tabi asanın içerisinde zihin taşı falan yok. Sadece süs olsun diye oraya getirmişler o halini. Bu yardım etkinliği içerisinde Valentina adlı ablamız da mevcut. Arkadaşlarıyla gülüşüyor orada. Winter Soldier da buraya gelmiş ama kıyıda köşede bir yerde duruyor. Daha önce arkadaşlarının yaptığı olayları bir yandan yad etmiş oluyor. Bir de sanırım Valentin'i gözlemlemeye gelmiş orada. Bu etkinlikte bahanesi olmuş. Bir tane kemer tokası göstermişlerdi. Bu toka zaten direkt olarak Sentry'nin kostümünde gösterilmiş olan toka. Bileğindeki ipten dolayı da bu tokayı alan kişi, hani elini uzatan kişi sanırım Robert Reynolds'ın kendisi. Ekibin tamamını Avengers temasıyla grup halinde bir gösterdiler. Yalnız bu ekip Avengers gibi bir ekip değil. Avengers ekibi baya baya Hulk ve Thor karakterlerine sahip hayvan gibi tankları var. Iron Man, Captain America bunlar stratejik anlamda çok önemli isimler. Birisi bölge kontrolünü, alan kontrolünü çok iyi yapabiliyor. Diğeri duruma göre adapte olarak devam ediyor. Hani tam anlamıyla bir orduya karşı gönderilmesi gereken ekip bu Avengers ekibi oluyor. Hydra'nın Sokovia'daki araştırma laboratuvarı vardı ya, orayı koruyan bir ordu vardı mesela. Avengers ekibi oraya girip Loki'nin asasını oradan almışlardı. Bu tip işler için bayağı ideal bir ekip olarak Avengers oluyor yani, öyle söyleyeyim. Fragmandaki ekibe bakacak olursak da Sentry'yi saymazsanız, ki zaten bu karakterler arasında kendisini göstermemişlerdi. Görünen karakterlerin ana özelliği zaten ajan olmaları. Yani bu arkadaşları Sokovia'ya savaşmaya gönderemezsiniz. Ha yine oraya göreve gönderebilirsiniz, o ayrı. Ancak şu şekilde. Sokovia dedik, oradan devam edelim. Mesela Thor, Captain America, Iron Man ve diğer karakterler kale içine girmeden önce sağlam bir kavga sahnesi yaşatıyordu. Thunderbolts'ta gösterilen ekip bu savaşı yapamaz mesela. Onun yerine direkt olarak asayı ele geçirebilecek bir plan yaparlar ve ona göre hareket ederler. Savaştan kaçınırlar yani. Hem muhtemelen asayı ele geçirirler, o ayrı bir şey. Ama karakterler savaşma olayına girişmeyecektir, onu söylemeye çalışıyorum. Bu arada elemanların geldiği bu yer galiba Avengers Kulesi.
Etraftaki manzaradan buranın çok yüksek olduğu anlaşılıyor ki zaten çok fazla bir eşya da yok. Yeni taşınılmış. Hani hala arkada açılmamış koliler falan var, öyle söyleyeyim. O yüzden buranın Avengers binası olması ihtimali bayağı yüksek. Ha tabi satın alan kişi Osborn mu, Kingpin mi ya da başka birisi mi, kim olduğu belli değil. Biz şu an için sadece Valentin adlı ablayı operasyon yürütürken gördük. Başka bir şey yok. Son olarak da şunu söyleyeceğim fragmanla alakalı. Bildiğiniz üzere Marvel kendi projelerinin jeneriklerinin bitiminde veya onların hemen öncesinde sonraki projelerle alakalı kısa sahnelerle göndermeler yapıyorlardı. Thunderbolts filminin vizyon tarihi otuz Nisan olarak geçiyor. on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinde de Kaptan Amerika'nın yeni filmi vizyona girecek. İki filmin çıkış tarihleri arasında iki buçuk ay civarı bir süre var. Bu süre içerisinde ya Thunderbolts'la alakalı bir fragman tarzı bir şey yayınlarlar diye düşünüyorum. Ya da Kaptan Amerika'nın son filminin jenerik sonrasında Thunderbolts'la alakalı bir içerik gösterirler diye düşünüyorum. Hani General Ross ya da Falcon gibi bir iki kişinin filme dahil olması gibi bir durum olabilir. Ama şimdiden söyleyeyim, bu tamamen sallama bir düşünce. Yani bunun gerçekleşmeme ihtimali de çok yüksek. Onu da tekrardan bildirmiş olayım. Evet, genel olarak filmle ilgili düşüncelerim bu şekilde. Bu cümleyle de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Ya da canlı yayınlarda sorunuzu direkt olarak bana yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
All the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm.